Bu 29 Mayıs. Bu da 27 Mayıs. Önce bunu izleyelim, sonra 29 izleyelim.
Oynar mısın? Kardeşim abone olursan oynarım.
İrem hoş geldin.
Abone oldu mu lan? Bizde söz vermek göt vermeye benzemez chat.
Doğru.
Ben abonelerimi kıracak değilim. Abone beni desteklerse elimden geleni yaparım.
<laughs> Kalk oyna sen de karşılıklı oyna.
Hocam
aşağıda gördüm. Aşağıda gördüm Emre.
Abi,
Emre arkanda arkandan atladı.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
<laughs>
Oo! Arkadaşlar yeni oyuncu eklendi diziye. Biliyordum be. Biliyordum lan. Sana asla güvenmemiştim. A Haber haklıymış. <laughs> Elini dağıtmış böyle arkaya. Bu arada gerçek, bu şop olamaz. Hani bu duruş çünkü ben bunu A Haber'e iletiyorum abi hemen.
Ve yine ne yapacağız efendim? Ortalığı sanki karıştırıyormuş, velveleye veriyormuş gibi güzellik yaparak karıştıracağız. Ay! Allah! Bir şey oluyor! Allah tanrım! Tanrım! İşte yine olan iş.
İlke hoş geldin kademe 2. Nice aylarımız olsun inş. Ne oluyor ya? Kafama hiç yağ sürmedim kuzen, bilmiyorum güzel oluyor mu?
Ekrem İmamoğlu'na ve Mansur Yavaş'a da abone. <laughs> Aga ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Nasıl yani? Başkanım vallahi ben etmedim bak hediye. Bir alakam yok. Çok ciddiyim, bir alakam yok.
Bakmadı, bakmadı, bakmadı. Çıkmak istedi, ilk killini aldı şimdi. Tamam. Gelen bir solo kill'i. İkinci skillini görüyoruz ve 1 ve 2'de Mystic.
Ne?
Çok iyi.
Öyle ne diyorsun ya?
Kazandı mı? Dur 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 dur.
Ne?
Çözdü mü çözmedi mi sence?
Çözemedi herhalde.
Tamam var mı?
Kanka çok kötü ya.
Erkek.
2 milisaniye.
Geç.
Siber mi bu?
Papers. Adam geçiyor. Fotoğrafı sahte koymuş piç. Kadın. 82. Her şey okey.
Vay İlke, teşekkür ederim. Abonelik. 5 tane. Allah razı olsun dercesine. Teşekkürler, sağ olasın. Böyle olunca çok duygusal, yani duygusal oluyorum chat deyip ağlasam zart bir 5 tane daha. İşte bu iş böyle yapılır tadında. Neyse sakinleşiyorum. Devam.
Ne oldu lan? Lan!
Almıyoruz kimseyi.
Dayımız teyzemizin verdiği moralle akşam
Rica ederim her zaman. Senin ipin yok saçma. Vardır yerimiz inşallah.
Ama ağızlarını tatlandıracak muzları da dolduruyor torbasına.
Benim alışverişim artık şimdilik bitti.
As İlkan hoş geldin.
Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Çok önemli bir şey yapıyoruz.
Filtre bozulduğunda ne?
Geliyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu adamları? Hareket yapacağım.
Yok görmüyorum.
Yok yok yok. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Geliyoruz bekle.
Aha öldü ananı avradı.
Bekle geliyoruz bekle. Ölme.
Kanka kusura bakma lan vallahi billahi ben Ghost değilsin diye vurdum. Beni kaldırsa izin verir misin kaldırmalarına?
Dinliyor mu lan?
Arabası varsa gelsin alsın bizi.
Beni görmesinler. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Beni kaldırın. Evimde adam var. Evimde adam var. Evimde adam var. Beni kaldırın.
Bir daha, bir daha ver onun anasını.
Bu ne lan? Bu keyifli bir oyun mu? Valla.
Top alıp oynayalım.
Top aramızda kalıyor kanka.
Versene. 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 Ay çok iyi
sana pas.
Oy! Atışa bak.
Mark Leo.
Bundan da mousepad'den değerli ama çok büyük bir şey olmaz.
Ay! Ay!
Bak oğlum senin canın sıkılır. Benim canım sıkılırmış.
Lan ne oluyor?
RP geç lan orospu çocuğu.
Juros bunu nasıl oynuyor Juros? Tek bir ki nereye? Lan top düzgün atsana oğlum.
Bizden sandım, aklım çıktı.
Biz de güzeliz.
Baksana oğlum.
Biz de alımlı insanlarız.
Benim de bir Bu çocuk bundan bir sene önce.
Hot top yapıyor.
Abi YouTube kanalımda düzgün içerikler yapıyorum. Bir
Mia Banks hoş geldin.
Hata yapıyorum diye bana donate atmadım ya.
Gerçekten heyecanlıyım ve dünden beri heyecanım hala bitmedi.
Şu adamı şu hale çevirdiniz ya. Ayıp ya.
Gözlerim kapalı bir sonbahar akşamında sıcak göğsünün kokusunu içime çeker dalarım. Gözlerimden mesut kıyılar geçer. Hep aynı günün ateşi vurur Panki'nin götüne.
Oy. Oy.
Ben de güzel bir şey yazdım diye okuyorum oğlum. Ne kafalı bir herifsin ya.
Siz uydurdunuz 2 verdiğimi. Ben 3 verdim.
Ama niye bağırıyorsun? Yendik yendik farklı.
İğneleme.
Evet anne.
Pardon abla. Nesline bağırmadım vallahi billahi.
Abi. Bıç mı?
Aha.
Vallahi düşecek.
Of esas maç.
Esas maç şimdi başlıyor. Fransızca şarkı söyleyecektim neredeyse. Oraya geldim konu.
Şey de vardır. Sizde hala devam ediyor mu Z'ler bilmiyorum ama bizde şey vardı. Mesela düzgün bir şekilde İngilizce telaffuz yapanlarla dalga geçilirdi bizde sınıfta.
Niye ya?
Ya Ahmet'e bak window dedi. Ne demek window? Window desene lan. Yani ağzını geğire geğire gevşe gevşe. Yapıyorlar mı onu hala?
Var mı lan böyle bir şey?
Ağzını ya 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 konuşun ya. Ne konuş lan şu İngilizceyi.
Bana Insta DM'den bir şey attın.
Kim, ben mi?
Dur.
Ha.
60'lar bakacağım. Birebir beni çizmiş.
Espri geliyor bence.
Yani o da olabilir. Bu nasıl sen olabilirsin? Kafayı yiyorum bu. Sen misin lan acaba? Şimdi bak. Oğlum göstersene. Oğlum bu benim lan. Benim fotom bana attın. Ya oğlum beni uğraştırıyorsunuz ya.
Lan.
Ne oluyor lan?
Ananı smite attım sandım kanka. Hep smite'le oynuyorum ya.
Polisin numarası kaçtı?
Emre gel öleceksin kaç yaşında?
Polisin numarası kaçtı diyor kim oğlum?
Ambulansın numarası kaçtı? Evet.
Şurada bak.
Harikasın.
Ya bunu demin pingleyebiliyor.
Kim oğlum?
İtfaiyenin numarası kaçtı? Aferin sana.
Un şeker değil. Un şeker değil. Kek bek yaparken kullanılır bunu. Kabartma tozu değil oğlum, yazdınız onu. Hadi oğlum bu şişmanlatır hatta ya.
Maya mı abi?
Size. Ne alaka be? <laughs> Yemekleri, keklere koyulmaz mı? <laughs> Karbonat mıydı? Karbonhidrat neydi?
Anneciğim, hani her insan hani çocuğa evet böyle yüzüne ya gözüne güzel gözükür de bana niye beni niye kandırdınız ya? Beni niye kandırdınız ya? Ya bana yakışıklı falan deniliyordu baba bu zamanda. Vallahi billahi ya.
Amına, amına, sen misin? Hop. <laughs> Gel lan bunu.
2'ye 1 mi? Bir sana bir sana.
No.
Hop bir sana.
No.
Oğlum bu oyun ne lan?
İşte yakar top. Çok eğlenceli.
Gel. Onu da aldı. Tamam, bir tane ghostumuz var bak. Bir tanesi dinlememiş. Bu da oyunda.
Legolas geldi, kaçın lan.
Aa, Lego geldi lan. Lego. Oğlum git yayını yap. Oyununu oyna. Sen niye Allah Allah.
Hadi lan harbi.
Oğlum içeri girsene, mal mısın diye dışarı çıkıyorsun.
Beklemek uzun bir yol. Sabretmek ağır bir yük. Ve ömür dediğim birkaç saniyelik. Bilesin. Yokluğunda dem vurmayacağım bu defa. O kadar uzaklaştık ki birbirimizden.
Reis hep bir derdosun ya.
Yokluğum bile dokunmuyor artık bana. Yok. Ağlamayacağım bu defa.
Kolye çok iyi lan.
Hadi eyvallah Çetin. İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oy hesabı.
Kalkamam neden şikayet etmeden.
Yine mi kolonyayı fazla kaçırmış? Vay amına koyayım. Neyse şimdi bunu ver hesabı.